İki tane negatif sayının toplamı eğer pozitif çıkarsa ya da iki pozitifin toplamı negatif çıkarsa o zaman overflow olur. Buradaki sayılarımız şunlar. O zaman burada most significant bit A3, B3 ve C3 oluyor zaten. O zaman A3 eğer 1 ise, B3 de 1 ise bu durumda eğer C3 0 çıkarsa o zaman burada overflow var. Bir de A3 eşittir 0 ise, B3 eşittir 0 ise, C3 eşittir 1 çıkarsa, yani iki pozitif toplamı negatif çıkarsa o zaman burada da overflow olur. Overflow o zaman expression'ı şu şekilde yazabiliriz. A3'ün 1 olduğu, B3'ün 1 olduğu ve C3'ün 0 olduğu durumda o zaman overflow var demektir. 1 olacak. Ya da A3'ün 0 olduğu, B3'ün 0 olduğu, C3'ün 1 olduğu durumda overflow 1 olacak. Bu şekilde yazabiliriz expression'ı. Burada da 5 bitlik bir A sayısı vermiş. Two's complement representation şeklinde. Şimdi zaten two's complement'ta şöyle, mesela 5 bit olduğu için yani genel kural şu: Eksi 2 üzeri n eksi 1'den artı 2 üzeri n eksi 1 eksi 1'e kadar olan sayıları gösterebiliriz. Yani burada n 5, 5 bit olduğu için eksi 2 üzeri 4'ten artı 2 üzeri 4 eksi 1, yani eksi 16'dan burada artı 15'e kadar olan sayıları gösterebiliriz. Artı 15 zaten nasıl gösterilir? 0, geri kalanlar da 1 olacak. 1, 2, 3, 4 tane 1 olacak. Eksi 16'da 1, geri kalanlar da 0 olacak. Şimdi burada bize verilen A sayısının değeri ne? Bu 1, 1, 0, 0, 0. Mesela bunun two's complement'ını alırsak ne olur? 0, 0, 1, 1, 1 artı 1'den 0, 1, 0, 0, 0 olur. Burası da 8 oluyor. Demek ki A sayısı eksi 8'miş aslında. Şimdi o zaman ben B sayısını ne belirleyebilirim? Mesela B sayısı da diyelim ki eksi 9 olsun. O zaman bu ikisini topladığım zaman eksi 17 yapacak. Bu range'in dışına çıkacak. O zaman overflow olacak yani. Eksi 9 nasıl gösterilebilir? Önce artı 9'u gösterelim. Artı 9 nasıl gösterilir? 0, 1, 0, 0, 1. Bu artı 9. Bunun two's complement'ını alırsam o zaman da ne olur? 1, 0, 1, 1, 0 artı 1 diyeceğim. 1, 0, 1, 1, 1. Bu da eksi 9 olmuş oluyor. B sayısını da bu seçelim. A sayısıyla B sayısını toplayalım şimdi. İkisi de negatif sayı bunların. A sayısı 1, 1, 0, 0, 0. B sayısı da 1, 0, 1, 1, 1. Bunları topladığımız zaman ne olacak? 1, 1, 1, 1, 1, 1 daha 0, 1. Şurası overflow oluyor. Şimdi ne olmuş oldu burada? İki tane sayı var. A sayısı negatif. Çünkü MSB'si, most significant bit'i 1 negatif. B de negatif. Ama topladığımız zaman 5 bitlik kısma bakıyorum sadece. Bu 5 bitlik kısımdaki most significant bit hangisi? Burada 0. Yani pozitif demek oluyor. O zaman iki negatifin toplamı pozitif olamayacağına göre burada overflow olur. Sorunun C şıkkında da sign extension yaparak diyor. Bir önceki şıkta bulduğumuz overflow'u yok edelim. Overflow olmasın yani. Şimdi mesela bir önceki şıkta bulduğumuz overflow bu şekildeydi. Burada iki tane negatif topladığımız zaman pozitif elde ettik. Şimdi burada sign extension yapacağız. Yani şimdi burada mesela sayı 5 bitte gösterilmiş ya. Biz bu sayıyı 6 bit, yani bir bit fazla göstersek aslında şuradaki range'i arttırmış oluyoruz yani. 6 bitte gösterdiğimiz zaman şimdi A eksi 8'di, B eksi 9 diye seçmiştik. Şimdi bu 6 bitte artı 8'in gösterimi. Bunun two's complement'ını aldığımız zaman da eksi 8'in gösterimi bu şekilde oluyor. Yine bu da 6 bitte 6 bit kullanarak eksi 9'un gösterimi. Two's complement'ını aldığımız zaman bu da eksi 9'un gösterimi oluyor. Şimdi bunları toplayalım. Bu iki sayıyı toplayalım. Burası 1, 1, 1, 1, 1, 1 daha 0. Elde 1 var. 1, 1 daha 0. 1, 1 daha 0. 1 daha 1. Bir de 1 var ama şunu saymıyorum. Çünkü sadece 6 bite bakacağım bu sefer. Bu sayıyı elde ettim. Şimdi ilk baktığım zaman negatif negatif, sonuçta negatif. Şimdi burada aslında ne yaptık? Eksi 8 ile eksi 9'u topladık. Eksi 17 elde etmemiz lazım. Bakalım bu eksi 17 oluyor mu? Bunun two's complement'ını alalım. 0, 1, 4 tane 0 artı 1. O zaman ne olacak? 0, 1, 0, 0, 0, 1. Bu sayıda ne oluyor? Şurası 0, 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 artı 1'den 17 artı 17. Ha, demek ki bu sayıda eksi 17 oluyormuş yani. Bu şekilde overflow olmuyor.